Bugün herkes soruyor arkadaşlar, benim kuzenlerim de hep soruyor. Brawl Stars'ın kutuları gitti ya arkadaşlar. Herkes resmen Brawl Stars'ın kullanıcıların yarısı Brawl Stars'ı bıraktı. Herkes diyor ki kutular geldi mi, kutular geldi mi? Arkadaşlar kutular gelmedi ama şöyle şeyler geldi. Böyle yıldız şeyleri. Maç kazandığında onları veriyor bize. Bir dakika, bu ne? Gelen kutusu. Ana, altın aldım. Evet işte arkadaşlar, bazen altın çıkıyor, jeton katlayıcı çıkıyor. Şunları da alayım. Ulan, jeton katlayıcı çıkıyor. Sonra güç puanı çıkıyor. Bazen e, emoji çıkıyor. Bazen de karakter çıkıyor arkadaşlar. Brawl Stars'ta bir de şöyle yeni karakterler geldi. yetmiş karakter oldu. Böyle. Arkadaşlar şu çok iyi bir karakter. Ben bunu çok istiyorum. Sonra arkadaşlar bu geldi. Mantar çıkartıyor. Bunun kostümü vardı. Ama şu an nerede bilmiyorum. Deprem yarattım resmen. Kostümünü nereden giyiyorduk? Buradan. Aa, üç tane varmış. Biri bu. Biri bu. Altın. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpücük gönderiyorum. Bay bay.